Değerli Tarih Aşkı izleyicileri, bu videoda sizlere Çanakkale Savaşları sırasında şehit olan on binlerce askerden birinin günlüğüne yazmış olduğu hüzünlü satırlardan bahsedeceğim. İstanbul'dan kalkıp Çanakkale'ye giden yetmiş birinci alaydan Şehit Teğmen İbrahim Naci, önce İntepe'deki ileri hatlara gitmiştir. Şehit subay günlüğüne şunları yazmıştır. Ben siperde düşmanla karşı karşıya olmalıyım. Çünkü çarpışmak, boğuşmak istiyorum. Kan, ateş, ölüm görmek, düşmana da kan kusturmak istiyorum. Hem ben kendimin ne olduğunu anlayayım hem düşman. Kim bilir bu sararmış, dökülmüş toprakların siyah ve katı sinesine bırakılan vücutlar, savaşa nasıl bir geriye dönmek ümidiyle girmişlerdi. Muharebeye girmek, didişmek, boğuşmak, melun düşmanı kahretmek, sonra yaralanmak, nişan almak, terfi etmek, her şey onun düşüncesinde vardı. Ölüm bile. Ah! Fakat o ölümü düşünmekle beraber bir türlü bunun kendisini bulacağına ihtimal verememiş, her defa hatıra gelince kalben, fikren daha büyük bir metanetle reddetmiş, kabul etmemişti. Hem nasıl olabilirdi ki? Şehit olursam ben de mi solgun yapraklı birkaç kel ağacın dibine gömülüp terk edileceğim? Fakat bu ne kadar merhametsiz ve ne kadar feciydi. Ah! Bu ne hain ve katil devrandı. Issız dağlarda şöyle birkaç kazma darbesiyle açılmış bir çukura atılarak, sonra başucuna bir kırık tahta veya ağaç, belki de hiçbir şey koyulmayarak ve hatta hayvanların ayağı altında ezilmeye mahkum kalmak. yirmi bir Haziran bin dokuz yüz on beş sabahı muharebe başlamıştır. İbrahim Naci günlüğündeki son satırlarını yazar. Saat on bir muharebeye girdik. Milyonlarla top ve tüfek patlıyor. Şimdi birinci onbaşım yaralandı. Allah'a ısmarladık. Şehit İbrahim Naci'nin naaşı arkadaşlarınca geri taşınmıştır. Bölük komutanı Yüzbaşı Bedri Efendi günlüğü almış ve şunları yazmıştır. Naci, sen ve emsalin ölmediniz. Bir iki kazma darbesiyle oyulmuş bir çukura gömülmediniz. Siz büyük Türklüğün ve Müslümanlığın sinesinde hürmet ve saygıyla yaşayacaksınız. Aziz şehitlerimiz, ruhlarınız şad olsun.